Bir revum var kaleden biri daha pazarda dur biri daha pazarda dur biri de pazarda dur ayrı düştüm yarumdan den ki nazardan dur bilun ki Nazardan dur, bilun ki nazardan dur. Kalbune taş olurum, gözüne yaş olurum. Gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum? Nasıl kardeş olurum? Nasıl kardeş olurum? Bozuldu kale yolu artık araba gitmez. Artık araba gitmez. Artık araba gitmez. Deniz on suyu biter benim de dertlerim bitmez Benim dertlerim bitmez Benim dertlerum bitmez Deniz suyu biter Benim dertlerim bitmez Benim dertlerim bitmez Benim dertlerim bitmez bir evum var kale. Pazarda dur biri de pazarda dur biri de pazarda dur ayrı düştüm yarumdan den ki nazardan dur bilun ki nazardan dur bilun ki nazardan dur, dur. kalbu ne taş olurum yaş olurum gözüne yaş olurum gözüne yaş olurum deli gibi severken nasıl kardeş olurum nasıl kardeş olurum nasıl kardeş olurum bozuldu kale Artuk araba gitmez Artuk araba gitmez Artuk araba gitmez Denizun suyu biter benim dertlerim bitmez Benim dertlerim bitmez Benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez. Deniz un suyu biter benim dert Lerum bitmez benim dert Lerum bitmez Benim dertlerum bitmez